Bulacağım o şerefsizi. Bu şerefsizin kim olduğunu bulacağım. Mutlaka bulacağım.
Demir, Allah aşkına şu konuyu artık açma. Kadın çok üzülüyor. Ne olursun gözünü seveyim.
Niye üzülüyor? Ne var üzülecek?
Ne oldu? Mektup meselesi mi yine?
Yok ablacığım, bu çirkin iftira için artık kendini üzme diyorum. Bir aslını astarını öğrenelim.
Ne aslı astarı Züleyha? Yok öyle bir şey.
Ben var demiyorum Demir. Birazcık kendini kontrol et diyorum. Akıllıca davranmak lazım diyorum. Parlama diyorum.
O şerefsizin istediği yoldan gitmeyeceğim. Çukurova'da bu iftiraya inanıyorsa inanacak, umurumda bile değil.
<laughs> Ne yapacağız Demir? Boşu boşuna Çukurova'nın ağzına laf mı vereceğiz peki?
Eğer babamın bir kadına tasallut ettiğini, çocuğunu ortada bıraktığına inanıyorsa batsın öyle Çukurova.
Aa, ne diyorsun Demir? Ne kadını ne çocuğu? Ayol söylesenize, hangi çocuktan bahsediyorsunuz?
Bir şey yok Şermin'cim, bir şey yok.
Var, var. Şerefsizin biri kapının altından mektup bırakmış. Ben Adnan Yaman'ın oğluyum diye. <laughs>
Ha ha ha. Dağlara taşlara. Yok artık. Ha, kim atar böyle pis bir iftirayı?
İşte iftira Şermin, iftira, iftira. Doğru söylüyor Şermin.
İftira tabii canım. Besbelli iftira oldu. Ha benim Adnan amcam son derece muhterem bir insandı. Tanıman lazımdı onu Züleyha'cığım. Ya haza beyefendi. Dürüst, namuslu. Yuvasına da çok bağlıydı. Öyle değil mi Demircim? Hayır, yengemle senden başkasını gözü görüyor muydu onun? Siz ailesisiniz diye diyorum. Yani üzerinize titrerdi. Sevdacığım da onun en büyük aşkıydı. Yani bunu da herkes biliyor. Mümkünatı yok. Amcam asla ve kata böyle bir şey yapmış olamaz.
Tamam Şermin, biz de onu söylüyoruz işte.
Para mara mı istiyor acaba Demir bu ha? Yani para vermezseniz öyle ileri geri konuşurum mu diyor.
İstemedi daha da isteyecek.
Tabii tabii isteyecek. Yani Yamanların oğlu olduğunu ispat edemeyeceğine göre yani verin parayı susayım diyor. Aman ver canım ver. Başının gözünün sadakası olsun Demir.
Ne diyorsun sen Şermin?
Canım ver işte 3-5 kuruş sussun. Ya öyle pis pis mektuplar falan yazmasın.
Bir kuruş bile vermem. Para vermek kabul etmek demek. Aklını mı kaçırdın, delirdin mi?
Doğru doğru, o da doğru.
Aman ne biçim iş.
Alo.
Demir, sesin kötü geliyor. Bir şey mi oldu? Züleyha bir şey mi dedi?
Estağfurullah. Ne rahatsızlığı? Buyurun.
Anladım, konuşamıyorsun. Ben dün akşam için teşekkür etmek istedim. O yüzden aradım.
Asıl biz size teşekkür ederiz. Ne demek?
Züleyha'ya bizzat teşekkür etmek isterim. Müsaitse konuşabilir miyim?
Tabii. Ümit Hanım teşekkür etmek için aramış.
Aa, hı, ver. Alo, Ümit'ciğim günaydın.
Züleyha'cığım, günaydın. Ben dün akşam için teşekkür etmek istedim. O yüzden rahatsız ettim.
<laughs> Rica ederiz, ne demek. Biz teşekkür ederiz tekrar geldiğin için.
Başhekim Ümit Hanım mı? Niye teşekkür ediyor?
Züleyha dün yemeğe davet etmiştir, teşekkür etmek için aramış.
Ay, Züleyha ile Ümit Hanım arkadaş mı oldu? Çok sevindim vallahi. <laughs> İyi olmuş. Ama Züleyha'cığım da sonunda Çukurova'da kendi çapında bir arkadaş buldu nihayet.
Rica ederiz, rica ederiz. Tekrar bekleriz Ümit.
Aa, artık sıra bende. Ben bekliyorum.
Tabii, tabii, seve seve. <laughs> Tabii. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ümit Hanım arıyor. Dün gece için teşekkür ediyor. Ne zarif kadın değil mi?
Edecek tabii Züleyha. Sen de kim bilir ne iyi ağırlamışsındır. Neyse şeye dönelim. Demir sen şimdi para vermek istemiyorsan tamam verme ama...
Şermin'ciğim, açmayalım artık şu konuyu. Başka yerde de konuşmayalım. Tamam mı?
Ay sen de amma yaptın Züleyha. Ben öyle biri miyim? Hay gidip sağda solda amcam şöyle böyle mi diyeceğim?
Konuşmazsın biliyorum da işte yerin kulağı vardır, o yüzden söylüyorum. Aramızda bile konuşmayalım yani.
Ben çıkıyorum.
Demir, Demir. Fevri hareket ediyorsun. Bir araştıralım, bir bakalım. Kimmiş, neyin nesiymiş bir bakalım.
Neyi araştıracağım Züleyha?
Demirciğim, babanın yazdığı mektupları unutuyorsun herhalde. Ya onlardan daha birkaç tane daha varsa, babanı karalayacak bir şeyler daha varsa Demir.
Züleyha niye anlamıyorsun? İftira diyorum, iftira.
Anlıyorum. Biraz araştıralım diyorum sadece. Bakalım kimmiş, fevri davranma diyorum.
Bilmem gerekeni biliyorum ben.
Ah Demir ah.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.